Fenerbahçe'nin bir transfere ihtiyacı var mı? Varsa hangi bölgeye takviye gerekiyor sizce?
Bence forveti olmalı. İhtiyacı da gerçekten var.
Kesinlikle evet. Bir stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Stoper ve bir forvet de alabilirsek, Abubakar'ın ismi geçiyor ve bir kaliteli stoper alabilirsek şampiyonluk yolunda çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Orta saha ve stoper.
Defans olsa devre arasında iyi olur. Sakatlıklardan dolayı aksama olabiliyor.
Eğer olursa defansa bir stoper gerekli diye düşünüyorum.
Net bir forvet lazım.
Var, santfor mevkiinde iş bitirici bir santfor ve defansta yine aynı şekilde iyi bir dinamoya ihtiyacımız var olduğunu düşünüyorum.
Bence de aynı şekilde defans ve santrafor ihtiyacımız var. Defansta bazen hatalar oluyor ve goller yiyoruz. Bunların önüne geçilmesi lazım. Bir stoper transferi bekliyorum.
Stopere ve kaleciye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Sağ kanatla iyi bir transfer, iyi bir santrafora ihtiyacımız var. Bir tane santrafor sakatlanınca santrafor arıyoruz.
Fenerbahçe'nin stoper mevkine olabilir. Bence stoper yeterli. İyi bir stoper ihtiyaç var.
Stoper lazım. Stoper lazım Fener'e. Çünkü çok gol yiyoruz son zamanlar. Ondan stoper lazım.
Bence iyi bir kaleci lazım bize.
Bana kalsa forvet ihtiyacımız var. Ne kadar olmuyor gibi gözükse de. Çünkü Valencia'nın her an sakatlanma ihtimali var, ben öyle düşünüyorum. Bir de bir bek transferi olursa sol beke güzel olur diye düşünüyorum.
Bence de bir arkadaşıma katılıyorum. Bence de bir forvet ihtiyacımız var. Bir de kaleci ihtiyacımız var. Ben Altay'ı beğenmiyorum yani. Pek.
Ben de her ikisine katılıyorum.
Her maç bir gol yiyor ya kendisi.
Var, stoper. En büyük eksi stoperde.
Abi bence şu an Süper Lig'deki en iyi kadro ve kadro derinliği bizde. Mükemmel bir kadromuz var. Ben çok beğeniyorum ama birkaç tane transfer olur. Abubakar şu an gündemde. Abubakar gelse güzel olur abi.
İyi bir defans iyi gider yani, şampiyonluk getirebilir.
Bence var. Bu beklere biraz takviye yapması gerekiyor. Çünkü beklerden kontratak yiyebiliyoruz çoğunlukla.
Tabii ki teknik direktörümüzün tercihine bağlı bu durum. Jorge Jesus ne istiyorsa o tarafa takviye yapılması gerekiyor. Özellikle defans hattına takviye yapılması lazım diye düşünüyorum.
Var mı? Var. Çünkü bilmiyorum nedendir. Hemen hemen her maçta, son özellikle ilk 3-4 maçta forvetlerimizden biri kırmızı kart görüyor. Yani bu nedenle bir forvet takviyesine ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Belki bir kanat oyuncusu olabilir.
Defans lazım bize, iki tane gencecik adam olacak. Hatta Nordsjælland'dan futbolcu alsınlar. Danimarka Ligi'nin lideri Adamo Diallo diyorum. Bir de Mafra'da oynayan genç 19 yaşında zıpkın gibi. Biz de yaşlardan medet umanlara yazıklar olsun. Abubakar'ın bu takımda yeri yok. Onun yerine gitsinler Semenyo'yu alsınlar İngiltere'den.
Bence yok yani, şu an her şey yerli yerinde. Yani bakıldığı zaman daha iyi şu an.
Fenerbahçe'nin kesinlikle bir transfere ihtiyacı var. Defans bölgesine çok üst düzey bir stoper oyuncusuna ihtiyacı var. Onun haricinde de iyi bir yedek kaleciye ihtiyacı var. Altay Bayındır çok inanılmaz bir şekilde yük biniyor. Çünkü onun yedeği olmadığı için ona da büyük bir sorumluluk biniyor. O yüzden bir defans oyuncusu ve bir yedek kaleciye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Bence kesinlikle bir stopere ihtiyacı var. Evet, bir de yedek kaleciye ihtiyacı var.
Kesinlikle Abubakar'ı istiyoruz yani. Net yani forvet. Forvet. Acil forvet lazım.
Vallahi şu anlık hiç kimseye ihtiyacımız yok galiba. Gördüğünüz, yani hepimizin de gördüğü gibi yedek oyuncu yok. Hepsi ilk 11 kalitesinde. Ondan ötürü şimdilik transfer ihtiyacı duymuyorum bence.
Kesinlikle şu an forvet bölgesine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bir de stoper lazım bize.
Jesus Dedem bilir tabii ki. Ama bence transfere ihtiyacımız var. Defansa ihtiyacımız var. Bir de sol beke ihtiyacımız var bence.
Bence var. Defans hattında büyük bir şey var. Çünkü oyuncularımız sürekli oynadığı için yani bir yorgunluk oluyor. Yani farklı oyuncular giremiyor. Defansa lazım olduğunu düşünüyorum. Sadece defans yeterli bence.
İkinci bir forvete ihtiyacımız var. Bir de Rossi oynayamıyor sol kanat. Oraya da bir ihtiyacımız var. Joao Pedro devam sakatlanıyor. Ofansif orta sahaya da ihtiyacımız var. Ya Fenerbahçe'nin 3-4 tane transfere daha ihtiyacı var.
Transfere aslında ihtiyacımız yok da Arda Güler'i oynatsalar daha iyi olur ama.
Yani kesinlikle forvet bölgesinde bir transfer ihtiyacımız var. Bunu bağıra bağıra söylüyoruz ama hiç kimse kale almıyor. O yüzden de forvet kesin lazım.
Bence bir forvet gerekiyor ya. Bir forvet lazım.
Defansa ihtiyacımız var. Defansımız uzun boylu ama hızlı değil, atik değil. Kesinlikle bundan yanayım yani.
Ben defans artı ön libero istiyorum, güzel bir tane.
Bence bir tane daha kaliteli stoper lazım. Şu anda stoper eksiğimiz var. Luan Peres sakat. Güzel kaliteli bir stoper iyi olur.
Bence bir tane skorer kanat bir de stoper lazım gibi.
Şu anda defans konusunda sıkıntı çekiyoruz. Salah'ı ve Serdar Aziz'in alternatifleri yok. Sürekli de orada sakatlıklar yaşanıyor. Bir tane defans lazım. Bir tane de hani iyi, hani Abubakar'dan bahsediliyor. Abubakar gelirse iyi olur.
Defans bölgesinde olabilir. Bir de sağ bek. Başka transfer ihtiyacı yok diye düşünüyoruz.
Ben defans bölgesi artı forvete de santrafora da bir takviyenin olması gerektiğini düşünüyorum. Bir forvet transferi bizim için iyi olur.
Transfere ihtiyacımız var, kesinlikle var. Birincisi stoper.
İkincisi çok iyi bir hızlı bir kanat oyuncusu. Bir tane daha forvet ihtiyacımız var gibi duruyor.
Ya bütün şimdi bölgelerimizde alternatiflerimiz de var. Ya bir forvet Aboubakar diyorlar herhalde inşallah olursa. Bir o olmasını tercih ederim. Bir sol kanat, sol bek falan bir düşüncemiz inşallah olur yani.